Bir varmış bir yokmuş. Bu topraklarda yaşayan insanlar çok sevdikleri yurtlarını korumak için el ele vermişler.
Bu insanlar ailelerini çok severmiş. Çocukların gülmesini çok istermiş. Bu toprakların özgür kalmasını istermiş.
Ama bazen bu güzel yurdu korumak zor olurmuş. İşte o zaman çok cesur insanlar ortaya çıkmış. Onlar biz bu vatan için varız demişler.
O cesur insanlar yurtlarını korurken şehit düşmüşler. Onların kalplerindeki sevgi toprağa düşmüş. Toprak kırmızı olmuş. Ama bu kırmızı renk acıdan değilmiş. Bu kırmızı sevginin, fedakarlığın, vatanım yaşasın demenin rengiymiş.
O kırmızı toprağın üstünde bir gece gökyüzünden ay ve yıldız eğilmiş. Ay demiş ki bu topraklar çok kıymetli. Yıldız demiş ki bu sevgiyi herkes görsün.
Ve ay ile yıldız o kırmızı rengin üzerine yerleşmiş. İşte o gün Türk bayrağı olmuş.
Bayrak dalgalandıkça şunu söylemiş. Bu ülke kendini feda eden güzel insanların emanetidir.
Sonra bir gün bu emaneti çocuklara teslim eden bilge lider gelmiş. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk çocuklara bakmış ve demiş ki,
Bu bayrak bu vatan için şehit olanların size hediyesidir. Onu sevgiyle koruyun. Çünkü en güzel koruyucu iyi kalpli çocuklardır.
O günden sonra çocuklar bayrağı görünce durmuş, ona saygıyla bakmış ve içlerinden hep şunu söylemiş. Bu bayrak bizim, bu bayrak bizi bir arada tutar. Yaşasın Türk bayrağımız.
Masal burada bitmiş ama bayrağımız sevgiyle hep dalgalanmaya devam etmiş.